Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Tecvid Öğrenme Sistemi'nde 13. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde hurufu mukatta harflerini, hurufu mukatta konusunu beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir hurufu mukatta? Arkadaşlar, mukatta kesik demek, kesik demek, hurufta harfler demek. Yani bunlar kesik harflerdir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in başlarında okuruz, görürüz. En bariz örneği Yasin'dir. Anlamına bakarsın, tefsirine bakarsın. Nedir? Yasin olarak aynı şekilde anlamını görürsün. Manasını sadece Allah Celle Celaluhu biliyor. Biz manasını bilemiyoruz. Evet, bunlar nasıl okunur? Arkadaşlar bunlar, yani bu hurufu mukatta harfleri asıl isimleriyle okunur. Asıl isimleri ile okunur. Uzatma geldiği zaman uzatılarak okunur. Nasıl? Örnek verecek olursak bakın arkadaşlar, buna E demiyorum. Çünkü herhangi bir harekesi yok. Asıl haliyle gelmiş elif. Elif, lam, mim. Bağlayarak okuyorum arkadaşlar. Elif, lam, mim. 4 elif miktarı ne yapıyorum? Asıl haliyle okuyorum. Neden? Çünkü herhangi bir hareke gelmemiş. Üstün, ötre, esre gelmediği için, üst çizgi, alt çizgi, virgül gelmediği için asıl harfiyle okuyorum. Elif, elif, lam, ra. Bakın burada uzatma gelmiş. Asar uzatması gelmiş. Bir elif miktarı uzatıyorum. Elif, lam, ra. Burada ba, ha, ba, ha. Bir elif miktarı uzatıyoruz arkadaşlar. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerin başlarında var. Hamim, Hamim. Bazıları tek başına gelir. Nun. Hepimiz biliyoruz. Yasin, Yase, Yasi, Yasü demedim. Niye? Çünkü sin harfi tek başına gelmiş. Herhangi bir hareke gelmemiş. O yüzden nasıl okuyorum? Asıl haliyle okuyorum. Yasin, Basin, Mim, Sad, Hamim, Ayn, Sin, Kaf, Hamim, Ayn, Sin, Kaf. Bu örneğe de bakıyoruz arkadaşlar. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Şöyle olmaz yani. Kaf, Ha dur, He, Ya, Ayn yok. Tek bir nefeste okuyoruz. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad şekliyle hurufu mukatta kesik harfler demek. Bunların manasını ancak Allahu Teala Celle Celaluhu biliyor. Ve bu harflerle alakalı arkadaşlar uzatılarak eğer uzun uzatma gelirse ne yapıyoruz? Asıl haliyle okuyoruz. Herhangi bir hareke gelmediği zaman bakın bunlara gelmiş daha her şeklinde okuyoruz. Herhangi bir hareke gelmediği zaman asıl haliyle okuyoruz. Son örnek olarak Elif, Lam, Mim şeklinde okuyoruz. Hurufu mukatta dersi böyle arkadaşlar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.